Open up your eyes and watch the sunrise. One point we have to make clear. Love I go spread on the world, you know.
Allah Allah.
Me love ya.
Vay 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 vay.
Comes out of devotion.
vay, vay, Haydi.
To rule ya. Spread to the world. In Trench Town, I'm on my mission. Where we pray that they straight away all the nation. Let, let me be the love that comes from the sun. Let me be your rainbow rising up. Every single race out of space will shine on, hey, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from above. Shine on, shine on, shine on. Hey. Me love ya comes out of devotion. Where did that love come from? To rule ya, hey. Spread to the world, all over the world. Yeah. In Trench Town, I'm on my mission. Where we pray that they
Yaşlı takım.
Çok iyi başladınız hocam aslında maça ama.
İyi başladık. İyi de götürüyorduk. Fakat aniden bir şey oldu. Üç puanı kaybettik. Önümüze bakacağız.
Rakip hocam nasıl rakip?
Rakibimize tebrik ediyoruz. Haftaya bakacağız.
Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from above. Shine on, shine on, shine on. All over the world. Let the sun shine down on your face. No need to run, you in the right place.
iki sıfır geriden geldiniz hocam.
Evet.
Nasıl, nasıl maç oldu hocam?
Karşı tarafın kondisyonunun biteceğini çok iyi biliyorduk. İyi hazır, <laughs> iyi hazırlandık. Taffarel salata yemekten hali kalmamış. <laughs> Taffarel'in. Et yiyen kazanır, bu iş bu. Maçın sırrı burada. Teşekkür ederim. Bütün seyircilere teşekkürler.
iki sıfır olunca hocam ümitsizliğe kapıldınız mı?
Teşekkürler.
Ümitsizlik oldu mu hocam iki sıfır olunca?
Olmaz mı? Mert. Mert'e rağmen yendik.
Shine on all over the world.